Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin kilometre bakımımız için bir bakım videosu ve rodaj videosu çekeceğiz arkadaşlar. Motorumuz şu an iki bin yetmiş kilometrede. Bakım olarak F-, Faruk abinin yanına gideceğiz. Zaten daha önceki videolarda da biliyorsunuz Motohouse T R'yi. Yolda giderken ufak bir video çekmek istedim. Hem bilgilendirme hem de motora neler yapılacağı, neler edileceğine dair şöyle ufak tefek bir ön bilgilendirme yapmak istedim. Biliyorsunuz motorumuz R K S R iki yüz elli. Motorumuzda bakımlar, ilk bakımımız beş yüz kilometrede yapıldı.
Sakin, sakin.
İkinci bakımlarımız arkadaşlar iki bin kilometre, dört bin kilometre, altı bin kilometre, sekiz bin kilometre olarak ikişer bin kilometrede bir devam etmekte. Bildiğiniz gibi Yamaha, Honda gru-, gruplarında beş bin kilometrede bir bir bakım gerekiyor. Çin motorunda bu bakım aralığını daha kısa tutmuşlar ve bu bakım aralığında genel olarak bütün bir bakım yapılıyor. Örnek vermek gerekirse beş yüz bakımında hem filtre hem yağ değişiyor. Üstüne üstlük işte civatalar kontrol ediliyor, fren hidrolikleri, fren debriyaj manetleri, bunlar kontrol ediliyor arkadaşlar. iki bin bakımında ise filtre değişiyor, yağlar değişiyor, vida kontrolü yapılıp bırakılıyor. Onun dışında bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi yavaştan videonun bu kısmını keseyim. Yoldan ara ara görüntüler vereceğim size. İnşallah seveceğiniz bir video olur. Takipte kalın. Şöyle bir müziğimizi seçelim arkadaşlar. Arkadan tıngır tıngır çalsın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakırköy yoluna çıktık. Marmara Forum yolundayız. Bu yolun sonu Marmara Forum'a çıkıyor. Hemen zaten Marmara Forum'un arka sokağında da Faruk abinin dükkanı mevcut. Motohouse T R. Zaten linkini aşağıya bırakacağım. Şöyle bir güzel cadde bulmuşken ufak bir gaz açalım. Ufak bir ses dinletisi yapayım size istedim. Ve buyurun. Sesinde huzur var ya.
Arkadaşlar büyük ihtimal zaten videoda fark etmişsinizdir. Rüzgar seslerimiz çok fazla geliyor. Çünkü dağca kameramızın mikrofonu kargo aşamasında. Kargo aşamasında olduğu için mikrofon kaydını eski mikrofonumla yapmak zorundayım. O da çok fazla bir şekilde rüzgar sesi, çok fazla bir şekilde dış etken sesi veriyor. O yüzden bir iki video daha beni mazur görürseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar şöyle trafikteyken tekrar bir kamerayı durdurmak istiyorum. Çünkü mesafemiz uzun. Gerçekten yolumuz uzak. Çok fazla videoyu uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bu yüzden Faruk abinin dükkana geldiğimiz zaman tekrardan kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, neredeyse iki dakikalık bir yolumuz kaldı Faruk abiye. Şöyle söyleyeyim. Faruk abinin dükkanına gelmek isterseniz de hemen sol tarafımızda İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi'nin Osmaniye Semt Polikliniği mevcut. Hemen Semt Polikliniğinden iki sokak aşağıda bulunuyor yetkili servisimiz. Aynı zamanda çok cana yakın bir abimizdir. Her konuda size yardımcı olabilir. Zaten şimdi birazdan dükkana gittiğimiz zaman da işte Tarçın olsun, Ömer abi olsun bizi çok güzel bir şekilde karşıladıkları için tekrar buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi bir servise gidelim arkadaşlar. Bir bakalım neler yapılacak, neler edilecek. Bir Ömer abiyle ufak tefek bir konuşalım. Yanlış bilmiyorsam bildiğim kadarıyla işte filtre değişecek, yağ bakımı yapılacak. Bir de rica edeceğim, arka zincirim çok gevşek. Onu bir sertleştireceğim, gerginleştireceğim Ömer abiye. Onun dışında rutin bir bakım yaptırırım. Bakalım neler yapılabilir, neler yapılamaz. Biliyorsunuz motorumuz proje motoru. Çok güzel şeyler gelecek. Takipte kalın. Ve şu an işte karşınızda Motohouse'u gördük. Sinyalimizi verdik. Ve karşınızda Motohouse. Tarçın. Tarçın. Kız.
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk beyefendi. Nasılsınız?
İyi abi, seni sormalı.
Ne vereyim abime?
Çay kahve?
Sen vereceğim, ben değil. <laughs> Tarçın. Kızım. Ne yapıyorsun sen? Aman beni bana bırak.
Öyle bir deneyelim mi arkadaşlar? Traction kontrol kapalıyken. Evet arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş toparlamak gerekirse Ömer abi sağ olsun. Yağ filtremiz değişti. Yağımız değişti. iki nokta iki litre yağ alıyor. Putoline yağ kullanıyorum. Putoline, Putoline artık nasıl söyleniliyor ise. Biliyorsunuz beni çok fazla öyle telaffuzlara takılmıyorum. Geçen bir tane arkadaşımız Niken videosunda neden Nikon demedin de Niken dedin tarzında bir yorum yaptı. Ona ithafen söylüyorum. Yakın çevremde beni tanıyan arkadaşlarım çok iyi bilirler. Çok ufak şeylere takılmam arkadaşlar. Niken'miş, Nikon'mış, Nike'mış, Nike'ymiş, Lacoste'muş, Lacoste'ymiş. Bu tarz şeyleri çok umursayan bir insan değilim. Zaten siz de zamanla yavaş yavaş beni tanıdıkça, sizinle beraber büyüdükçe bunu anlayacaksınız. Onun dışında şu an hedefimizde iki tane motor var. İkisinin videosu da gelecek. Çekimleri yapıldı. Montajlanma süresindeler arkadaşlar. O gelirken de şu an işte mikrofondan dolayı bazı ufak tefek teknik arızalarım mevcut. Bu konudan dolayı sizden çok özür diliyorum. Ufaktan yavaştan çok fazla sizin canınızı da sıkmadan, çok fazla videoyu da uzatmadan yavaş yavaş kesitlerle toplamak istiyorum. Az önce de videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar, videoyu parça parça çekiyorum, parça parça konuşuyorum. Daha sonra bunları montajlamam gerekiyor. Yani bir beğeniyi, bir like'ı çok görmezseniz çok sevinirim. Şöyle semtimize de giriş yapalım arkadaşlar. Fatih'te oturuyorum bildiğiniz gibi. Yedikule kapısındayım. Yani İstanbul'un girişindeyim. Of, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu izlerken sıkılmamışsınızdır. Yani açıkçası daha önce de söyledim. Hobi amaçlı, eğlence amaçlı yapıyorum bu işi. Ve sağ olsun çok güzel geri dönüşler alıyorum. İşte güzel videolara yorumlar geliyor. Size çok teşekkür ediyorum her konuda. Yorumlar kısmına gelmek istediğinizi, gelmesini istediğiniz daha doğrusu videoları veya etkinlikleri, ne bileyim böyle gazlama, gezme, tozma, sürüş, bu tarz şeyleri paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Köprüyü bir yapamadılar anasını satayım. Hayır. Burada neyi bekleyebilirsin ki? Ben de bunu anlamıyorum. Başka gidebileceğin yer mi var? Bana vahiyle gelmesini bekliyor herhalde bu şey gelmesini. Sağa sola dönüp dönmeyeceğini.